Merhabalar. Zamanda değişim mi doğru sözdür? Zamanda kaybolmuş, kaybolma mı laf doğru sözdür? Ya da kaybolmuş zaman mıdır? Kaybolmuş değerler mi doğru laftır? Yani bir laf vardır, hani bu fizik kuralı gibi geçerlidir. Öyle söylerler. Derler ki zamanda, e, kainatta ya da e, hiçbir şey e, kaybolmaz, değişime uğrar. Yani bizim kaybolmuş dediğimiz e, zaman bile değişime uğramıştır. Yani bizim e, bildiğimiz tüm e, değerler, maddi manevi tüm değerler geri geldiğinde değişime uğruyorlar. Çünkü bu bir fizik kuralıdır. Hiçbir şey kaybolmuyor. E, su buhar oluyor, tekrar buza dönüşüyor. Biz buz eriyip buhar olduğunda e, kayboldu zannediyoruz. O tekrar dönüp buza dönüşebiliyor. Şimdi buradan şuraya gelmek istiyorum. Bizde alışa gelmiş bir söz vardır. Yani nüfus cüzdanı biraz eskimişler ya da yaş almışlar derler ki bizim zamanımızda şöyle şöyle değerler vardı. E, bunlar kayboldu. Halbuki onlar kaybolmadı. Onlar değişime uğradı. Yeni nesil kendi değerleriyle geldi. Sen de büyüklerine ya da senden öncekilerine göre e, kendi değerlerinle geldin. Senin zamanında da çok değişiklikler vardı. Sen de onlara göre e, değiştirdin hayatı. Hep aklıma şey gelir burada. E, Babalar ve Oğullar kitabı vardır bir e, Ivan Turgenyev'in. Orada Bazarov kardeşler vardır. Nihilist ilk defa orada kullanılmıştır. Hiçbir değer, hiççi anlamına geliyor. Değer yargıları olmayan. E, büyükler hep gençlere bu gözle bakarlar. Yani değer yargılarını, onlara göre değer yargılarını hiçe saydığı için zannederler ki gençlerin hiçbir değer yargıları yoktur. Halbuki gençler kendi değer yargılarıyla gelmişlerdir. Eğer zamanda değişim olmasaydı, yani her şey e, muntazam kalsaydı ve e, statikacı bir durum olsaydı, yani e, sizden öncekiler hep aynı kalıpta kalsaydı, hatta sizin zamanınızı dondurduğumuzu düşünelim. Bırakın öncesini sonrasını, zamanı durdurduk bir yerde. Yani haşa böyle bir şeyimiz yok da fara, fa, velev ki diyorum yani göreceli bir zaman, izafi bir zaman içinde konuşuyorum. Durdurduk bir yerde. İşte sen yirmi yaşındasın, annen baban kırk kırk beş yaşlarında ve iki tane küçük kardeşin var ve zaman böylece elli altmış sene falan kaldı. Yani sen bu zaman içerisinde sıkılmaz mısın? Ya bu, bu değişiklik, bu şey bir müddet sonra dersin ki ya üf, ben bunaldım bu şeyden, yaşam tarzından. Keşke değişseydi. Nasıl değişseydi? Ben evlenebilseydim, benim de çocuklarım olsaydı.
Ben de baba olsaydım, ben de dede olsaydım diye insanın içinden geçer. O zaman ne olacaktı peki? Akıp giden zaman içerisinde sen dede olunca deden de yerini sana terk edecekti. Sen yirmi yaşına geldiğinde, yetmişine geldiğinde senin torunların da senin yerine geçeceklerdi. O zaman biz bir şeyi kaybolmuş gözüyle değil de zaman içerisinde değişim, değişmiş gözüyle bakmıyor, bakacağız. İlk insandan bu tarafa tüm değerlerimiz, inanç yargı, inanç değerlerimiz, inanç yargılarımız da böyledir. İnanç yargılarımız lafı uydu mu buraya? Ee, uymadı galiba. İnanç değerlerimiz diyeyim ben. İnançlarımız. İnançlarımız da böyledir. İlk insandan bu tarafa insanın inançları da değişmiştir hep. Buradan nereye gitmek istediğimi anlayabilirsiniz. Gelecekte de mutlaka insanlar e, bir Allah kavramı kalacak belki. E, belki demeyeyim, Allah kavramı kalacaktır ama inanç, bugünkü inanç değerlerimizin çoğu değişecek. Çünkü bugünkü değer yargılarımız, inançlardaki değer yargılarımız kimimize göre batıl geliyor, kimimize göre normal geliyor, kimimize göre e, çok statücü geliyor. Ama e, bu gelecekte değişecektir. Kesinlikle değişecektir. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.